Beslenme konusunda çok önemli bir bilgi vermek istiyorum. Bebekler doğduktan sonra 3 yaşına kadar hiçbir şekilde şeker tüketmememiz halinde 7 yaşına kadar diş çürüğünün oluşmayacağı ispatlanmış bir bilgi. Fakat bu şeker tüketmeme bal ve pekmez gibi yiyecekleri de içermektedir. Ve sevgili ebeveynler, ikinci önemli konu, 1 yaşından sonra gece emzirmesini mutlaka kesmelisiniz. 1 yaşından sonra çocukları bardakla içirmeye ve kaşıkla beslemeye teşvik etmeliyiz. Ek gıdaya geçildikten sonra beslenme çok önemli. Lütfen atıştırmalıklardan uzak duralım. Uzun yıllardır cips, jelibon, koladan bahsediyorum. Bu ne demek? Ağızdan uzaklaşması güç yapışkan gıdalardan uzak durulmalı, asitli içecekler asla tüketilmemelidir. Bu bilgiler eşliğinde diş fırçalamayla birlikte beslenmeye dikkat edersek çocuklarımızın ağız diş sağlığını korumuş olacağız. Lütfen unutmayınız.